<clears throat> Etkile beni.
Seni mi?
Etkile beni.
Ne Spy seni?
Etkile beni.
Peki tamam. Hey yakışıklı şey ben de bu kızartmış tavuk kovası.
Ben senin kızartmış tavuk şaklabanlarından değilim. Ben bir beyefendiyim. Ben kadınımı çekici isterim. Tutkulu olmasını isterim. Benim sevgilim olmak istiyorsan eğer bunu kazanman gerek. Etkile beni.